Arkadaşlar. Şimdi asker oyunu oynuyoruz. Çok güzel, çok basit bir tane oyun. Daha önce oynadım, buraları geliştirdim. Arkadaşlar şimdi askerler geliyor böyle savaşa. Reklamla asker alayım mı? Yok. Şimdi böyle geliyorlar savaşa yani. Sonra kabataşı askerlerle savaşıyoruz arkadaşlar. Savaş başladı. Aa, öldürün. Arkadaşlar pislikleri öldüreceğiz. Ermenileri, Ukraynalıları öldüreceğiz. Ah, Azerbaycanlılar da bizim, bizden dost, bizim yanımızdalar. Ah, çok canım gitti, öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Vallahi öldüm, billahi öldüm. Vallahi öldüm, billahi öldüm, vallahi. Allah arkadaşlar. Gidiyorum yine savaşa. Gidiyorum. Savaşta kalmıştım ya. Arkadaşlar. Ne yapacağım? Sıkıldım vallahi. <laughs> Sıkılıyorum. Bir tane kendim motor alayım mı? Aldım. Reklamla alınıyor.
Ladies, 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 drop it down. Just wanna see
Download and open the game.
The grind,
Arkadaşlar reklam çok pis ses çıkıyor.
the only way to win it life. I never miss that fact. Taking big swings, hands in the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. 'Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill.
Arkadaşlar reklam bitti. Reklam bitti. Geri giriyorsun ya. Oyun başladı. Böyle. Arkadaşlar vallahi çok videom çekti. Çok da video olsun. Ben bu videoya elli bin like bekliyorum arkadaşlar. Yapar mısınız? Yaparım, yaparsanız helal olsun arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Uf. Arkadaşlar şimdi üçüncü bölümden sonra Scary Teacher'ı çekeceğiz yeni arkadaşlar. Al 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 al. Arkadaşlar gidiyoruz. Gittim gittim gittim, kırdım. Şimdi askerler yığılsın, gideceğiz savaşa. Savaş başladı bile. Ben de yani kimi savaş başlıyor yani. Askerler öldürün o pislikleri. Of. Askerler ben, ben vuruyorum arkadaşlar. Askerler bu, bu videoya like atsın. Vur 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 alan öldürdüler beni yine. Of be. Arkadaşlar beni yine öldürdüler.
Dın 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 dın. Yeni reklam başladı arkadaş. Arkadaşlar yine oynuyoruz. Bütün gün reklam başlıyor ya. Bunları vereyim, sattım. Bunları satayım. Çok para etti. doksan dört bin tane param var. Arkadaşlar burada düşmanlar var yani böyle kaçışıyorlar. <laughs> Arkadaşlar bak biz ne yapacağız şimdi? Komutanlar komutan isteği kavakta durup saldırıyı açıyoruz. Ha. Arkadaşlar vur, vurmasınlar diye böyle gidiyorum, böyle böyle yandan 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 vurmasınlar diye. Tam taktik bu. Aa, vurdu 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 vurdu. Arkadaşlar vuruyor vuruyor. Uf, koş koş koş. Öldürecek yine beni. Gidip canımı doldurmam lazım. Ha, vuruyorlar bana. Gidip canımı doldurup geleceğim arkadaşlar. Vay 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 vay. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaç. Kaç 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 kaç. Kaç arkadaşlar kaç kaç kaç. Kaç kaç. Şşş. Git lan git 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 git. Oh be, canımı doldurdum. Şimdi gidiyorum. Gene reklam, gene reklam. Arkadaşlar benim bu, bu kadar param var yani. Bundan çok param var yani. Bundan çok. Bundan çok param var vallahi. Arkadaşlar gidiyorum yine oyuna. Evet. Kuşandılar askerlerimiz. Hücum diyeceğim ama niye bilmiyorum. Lan düşman geliyor. Beni öldürecek. Bombalarım. Arkadaşlar düşmanlar geldi, askerler hiçbir şey yapmıyor. Salak gibi duruyorlar. Lan dinliyorum ben de biri. Ne yapacağım? E ben gidiyorum. Ya böyle. Gene gene geldi reklam arkadaşlar. Skibidi tuvaleti de çekeceğiz arkadaşlar. Skibidi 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 skibidi. Vares skibidi skibidi skibidi. Dur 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 dur. Çıktık reklamla. Buradan da çıkalım. Şimdi arkadaşlar. Girdim gene oyuna. Oy. Oy oy oy. Ben gidiyorum arkadaşlar savaşa. Arkadaşlar. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Kazdım. Aa, burada bir tane ev yıkılmış. Onu yapmam lazım. Lan savaş başladı. Arkadaşlar savaş başladı. Kaçın. Aa. Saldırın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Video bitmeyecek. Arkadaşlar video bitti. Kanaldan sağdan soldan abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hadi kaçtım.